Motorumuz gayet yeterli. Şehir içi mükemmel ama E5'te biraz insan sıkılıyor yine. 160 yani bir müddet sonra 160 da sıkıyor yani. Gerçi sürekli 160'da görmüyor da. Var deli divane aşık bekçisi. Ben yok halen yok. Otur gönül soframda gel gitme yok sana müsaade. Çok az sevdim tadını alamadım. Hatır gönül koydum yollarına, sen tek ben bir çare. Çok az sevdim tadını alamadım. Başka çarem yok. Var deli divane aşık bekçisi. Normalde böyle oturuyorum. Kendiliğinden istop ediyor bazen. Şu an müzikten kendi sesimi duymuyorum. Öyle Allah'a emanet konuşuyorum. Eve gidince de ne konuştuğumu unutuyorum zaten. Şaşırıyorum kendi konuştuklarımı. Yollarına sen tek ben bir çare. Çok az sevdim tadını alamadım. Bakın normal oturuşum bu, tamam mı? Normal oturuşta böyle. Kask nasıl gösteriyor bilmiyorum. Büyük ihtimal şöyle görmeniz lazım. Şu an büyük ihtimal açı güzeldir yani. O zaman bu Redline benden ponçik motora gelsin. Yeter bu kadar. Benzin 7 lira. Which you wanna rampage, which you wanna rampage. Eyvah.
Oo. Şu an felaket bir müzik çalıyor. Kendimi zor tutuyorum. İşte bak bu sıkıntısı var. Sürekli stop ediyor. Pulsar'ın tek sevmediğim yönü bu. Diğer türlü çok güzel, gayet kaliteli bir motor. Bak bak bak, el kol yapma lan. Oo, sinyal vermedi. You wanna rampage, you wanna rampage, you wanna rampage. İkiye atıyoruz. Burada tam yanlamalık bir yer. İnsan vardı, o yüzden yanlayamadım. Rampage. Arkadaşlar çok fena müzikler çalıyor. Oo. Bu videoyu da hiç kesmeden direkt YouTube'a atacağım. Yani izlenmesi için değil, öylesine galerimde yer kaplamasın. Galeride yer kaplamasın, orada dursun işte. Ne yapayım arkadaşlar? Montaj yapacak bilgisayarım yok lan. <laughs> Oo, oo, çok tehlikeli hareketler bunlar. Oo, yerler mayın tarlası gibi canımı yakıyor. Oo, oo. Videonun belki sonlarına doğru kesebilirim. Geç abi, geç abi. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Mesela birisine yol veriyorsunuz. Adam birden kendini padişah sanıyor. Padişah gibi yürümeye başlıyor. <laughs> Genelde oluyor başıma. Hep geliyor başıma. Ay.
GG'ciler. Vazgeçtim, dönmeyeceğim. Eğer 10 dakikaya geçtiyse video kapanmıştır. Yeni video başlamıştır büyük ihtimal. Tam 10 dakikada duruyor çünkü öyle ayarlamadım. Ayarladım. Konuşamıyorum bazen. Ay. Bu lastik de istediğim zaman tutmaz, istemediğim zaman yapışkan gibi. Çok iyi tutuyor. Tam tersi. Bilmiyorum, doğru da söylemiş olabilirim. Ulan ne dedim az önce hatırlamıyorum ki. Hop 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 hop. Hop hop hop. Şurada azıcık tek teker antrenmanı yapacağım arkadaşlar. Bunu size de göstereceğim. Düşersem de videoya çekerim. Hem iyi olur. Geç canım geç. Şu araba geçsin. Biraz kalabalık ilerisi ama olsun. Birkaç kez insan bir şey olmaz. Deneyemeyeceğim arkadaşlar. Hiç müsait bir yer değil şu anda burası. Gayet kalabalık bir yer. Hem de mezarlık yani. Ayıptır, günahtır yani sonuçta. Bak bak bak, köpekler de avlıyor bana. Şimdi nereye gidiyoruz? Darıca'ya gidiyoruz. Darıca. Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Yol verin lan. La yol verin öyle. La yol verin lan. Aa.
Neyse değdireceğiz mecbur. Ana istasyondaydı ya. Vakıfbank istasyon. Unuttum arkadaşlar. Haydi haydi. Yok ya. Haydi haydi. Erisin dağların karı. La bir dur amın. Tövbe.